İşveren ve çalışanların beklediği asgari ücret yüzde ellilik artışla dört bin iki yüz elli üç lira olarak açıklandı. Trakya Türk T V olarak Tekirdağ Süleymanpaşa'da açıklanan asgari ücretle ilgili işveren ve çalışan kesimin görüşlerini aldık.
Vallahi hiç e, bir şey düşündüğüm yok yani, bu yani şartlar çok ağır yani, işveren için de ağır, çalışan için de şeydir yani, iş bulma sıkıntısı olacak. İşveren verebilecek mi yani asgari ücret, tamam mı? Yani şey olarak dört yirmi beş, e, dört iki yüz elli iyi şeydir ama acaba iş veren ver, verebilir mi? Kaç tane işçi çalıştırabilir? Şu anda işler zaten sıkıntılı. E, Türkiye'nin halini görüyoruz. Yani şey durumda, kötü durumda. Zor yani, Allah herkese kolaylık versin. İnşallah ülkemiz için hayırlı olur yani.
Anladım. Vergi de kaldırıldı biliyorsunuz.
Vergi kalk, kalksan ne olur ki abi? Yani vergi kalkması önemli değil. Yani önemli olan insanların geçimi. İş, aş var mı yani? Üretebiliyor mu? Yani bu önemli olan budur. Ekonominin iyiyse toplum da iyi olur, millet de iyi olur, vatan da iyi olur. Her şey güzel olur yani. Şu an şu şekilde yani şey olması çok zor yani. Ben çalışan bir insanım ama yani e, bu asgari ücrette vermez yani patrona. Beş kişi çalıştırırsa üç, üçe düşürür, ikiye düşürür yani, zor yani. Şartlar zor yani, bu dört olacak, beş, beş buçuk şeye milyara şey beş buçuğa mal olacak. Kal-, kaldıramaz, mümkünü yok yani.
Yani pek yeterli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani daha da yukarı beklediğimizi söyleyebilirim. Yani belki dört buçuk olarak daha iyi olabilirdi. İşveren açısından biraz daha rahatlatıcı yaptırımlar yapılabilirdi. Yani vergi konusunda olsun, pandemide. E, hiçbir şekilde yardımcı olunmadı.
Çok yetersiz olduğuna inanıyorum. Yani bugün ürünlerin zam oranlara kıyasladığın zaman çok düşük, çok altta kaldığına inanıyorum. Artı e, daha kötüsü işveren açısından baktığımız zaman onlar için ekstradan bir külfiyet olacaktır. Ve bugün işsizlik oranı daha da yükselecektir bu.
Nedir o külfiyet?
Ya külfiyet şu vaziyette, yani onu bugün dört bin iki yüz lira açıkladığın zaman bunun sigortasına da bir buçuk lira para verecektir. E bunun yemeğine verecektir, bunun servisine verecektir. Aşağı yukarı işverene bir yedi milyara patlayacaktır bu. Bu yedi bin lirayı da bu işçiden çıkarması gerekiyor açıkçası. O zaman da ya işçiyi kapı önüne koyacaktır ya da bir, bir kişinin yaptığını ya da iki kişinin yaptığını bir kişiye yükleyecektir.
Asgari ücret e, arttı ama ben insanların alım gücünün azaldığını düşünüyorum.
Yani pek bir işe yaramadı yani bence. E, şimdi dört bin küsür yaptılar. Yani benim sattığım malzemeyle dört bini nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Zam yapacağım, zam yapmaya korkuyorum yani. Ayranın oldu yirmi sekiz lira kolisi. Onda bile sıkıntı yani, zam yapmaya çekiniyoruz yani.
Valla gençlerin önünü açsınlar, ben bir şey diyemiyorum. Yani oğlanlar dışarı çıkmak istiyorlar. Yabancı ülkeye, buradan kaçmak istiyorlar.
Kar yağışı beklenen Tekirdağ'da sağanak yağış ve soğuk hava etkili oluyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan uyarıların ardından kar yağışı bekleyen Tekirdağlılar sağanak yağış ve soğuk hava dalgasıyla karşılaştı. Soğuk hava ile beraber kentte zaman zaman sağanak yağış da etkisini gösteriyor. Sağanak yağış sebebiyle kimi vatandaşlar şemsiyelerini açarak yağıştan korunmaya çalıştı.
Biz kar bekliyorduk. Şu an sağanak ve soğuk geldi. Gördüğünüz haldeyiz, üşüyoruz. Artık yani doğalgazı yakanlar nasıl doğalgaz faturasını ödeyecek? O var, soğuk, gerçekten soğuk evler. Yani gerçekten baktığınız zaman yani her taraf millet sıkı sıkıya giyinmiş. Gerçekten soğuk bir hava. Yağış, kar beklerken soğuk hava dalgası ve sağanak geldi.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın hatırlatma dozu süresinin altı aydan üç aya düşürüldüğünü açıklamasının ardından Edirne'deki vatandaşlar hastanelerin yolunu tuttu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yeni ortaya çıkan ve Türkiye'de de görülen omikron varyantına karşı tedbir amacıyla belirlenmiş aşı takviminin üzerinden üç aydan fazla süre geçen vatandaşların hatırlatma dozları olabileceğini açıklamıştı. Türkiye'nin hatırlatma dozlarını en erken uygulamaya başlayan ülkelerden birisi olmasının avantajını yaşadığını belirten Bakan Koca, aşıların yeni varyantlara karşı etkisini arttırabilmek için hatırlatma dozlarının etkisinin son derece önemli olduğunu duyurmuştu. Bu kapsamda vaka sayılarının yeniden artışa geçmesiyle birlikte vatandaşlar sabahın erken saatlerinden itibaren hatırlatma dozlarını almak ve salgından korunmak için Edirne Sultan birinci Murat Devlet Hastanesi'nin yolunu tuttu. Aşı olmak için hastaneye gelen vatandaşların sistem üzerinden bilgileri kontrol edildi. Süresi dolanlar form doldurduktan sonra hatırlatma doz aşılarını yaptırdı.
Bugün aşımı olarak hem öğrencilerime hem de velilerime örnek olmak için geldim. Tüm halkımızı aşı olmak için davet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Hatırlatma dozu için geldiniz.
Evet, hatırlatma dozu için geldim. Şu an üçüncü aşım oldum BioNTech'te. Devletimizin öngördüğü gibi üç ay tamamladığım için hemen aşımı olmak için buraya koşarak geldim.
Hala hiç aşı olmamış insanlara çağrınız nedir?
Evet, lütfen aşıdan çekinmeyin. Bu yıllardır yapılan aşı uygulaması toplumların Sağlıklı kalabilmesi için yapılıyor. E, farklı söylemlere lütfen aldırış etmeyelim ve bilimin öngördüğü koşullarda aşımızı olmaya devam edelim. E, bu bizim için çok önemli. Geleceğimiz çocuklarımız için önemli. O yüzden herkesi aşı olmaya davet ediyorum.
Edirne Avsa Veteriner Hekim Gürhan Aydın üçüncü doz BioNTech aşısını uygulamak için geliyorum. Yaklaşık altı ay önce ikinci dozu uygulamıştım. Ee, bakanlığın üç aylık süre dolan e, kişilere antikor seviyesinin e, maksimum seviyeye çıkabilmesi için üçüncü dozları uygulamasını karar verdikten sonra en kısa sürede gelip üçüncü doz aşımı uygulamasını yaptırdım. Tüm sağlık çalışanlarına çok teşekkür eder. Bu Covid on dokuz hastalığından bir an önce Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtulmasını temenni ediyorum.
Hiç aşı olmamış insanlara çağrınız nedir?
En kısa sürede gelip aşılarını yaptırıp antikor seviyesini en yüksek seviyeye çıkartıp e, vücutların dirençlerini kazanmalarını tavsiye ediyorum.
Ya mesela
Ben ve ailem devamlı aşımızı zamanında uyguladık ve bu hastalıktan koruma yollarını en iyi şekilde sağladık.
Üçüncü doz aşım oldum.
hatırlatma dozu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Hala aşı, hiç aşı olmayanlar var. Aşı karşıtları var.
Vallahi herkes aşı olması lazım yani ben üçüncü oldum. İşte yani şimdiye yakalanmadık şeye. Gayet iyi yani memnunum.
Var mı çevrenizde koronaya yakalanan, aşı olmayan?
Vallahi şu anda biz e, fabrika çalışıyorum. Şu an herkes olmuş durumda.
Yakınlarınızdan?
Yok, yakınlarımda da şu an hepsi olmuş durumda. Tabii.
Buradan aşı olmak istemeyenlere çağrınız?
Vallahi herkes gelsin aşısını olsun. Çünkü olanlara da bulaştırmak şeyler.
Ben Elif Ekşi. Üçüncü dozumu oldum. E, aşının koruduğuna inanıyorum. Yani e, o yüzden de aksatmadan üçüncü dozumda oldum. Ki bu zamana kadar hiç Covid de olmadı. Bulaşmadı da. O yüzden herkesin aşı olmasını önemli olduğunu düşünüyorum.
Hala hiç aşı olmamış insanlar var, aşı karşıtları var. Onlara ne çağrınız olacak?
Bence bir an önce aşı olsunlar. Çünkü hastalık bir türlü bitmiyor, bitmeyecek de. Bence devam edecek. Ancak aşıyla üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum.
Var mı yakınlarınızda aşı olmayan ya da hastalığa yakalanan?
E, aşı olmayan vardı. Hastalığa yakalanınca düzelir düzelmez ilk işi aşı olmak oldu.
Edirne'nin yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı nedeniyle beyaza bürünen yollar ve ağaçlık alanlar drone'la havadan görüntülendi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından beklenen kar, Edirne'nin Lalapaşa ilçesinin Bulgaristan'a sınır köylerinde etkili oluyor. Dün akşam saatlerinde başlayan kar yağışının sabah saatlerinde ara ara etkisini arttırmasıyla Lalapaşa ilçesine bağlı Kalkan Söğüt, Vaysal ve Hamzabeyli köyleri beyaza büründü. Drone'la havadan görüntülenen beyaza bürünmüş yollar ve ağaçlar kartpostallık manzaralar oluşturdu.
Tarıma çok faydası oldu. Tabii hep yağarsa da e, gübre için çok faydası var. Şimdilik gübre atmayacağız. Gübre gibi faydası oldu yani. Çok bunun devamını Cenab-ı Allah'tan diliyoruz. Yağarsa daha iyi bizim için. Karın yağması çiftçiye can suyu. Yani çok iyi geldi yani. İleri doğru da bir iki defa daha yağarsa daha da güzel olacak yani.
Dün akşam e, gece saat dokuz on civarı falan yağmaya başladı. E, geceden beri etkili oluyor. Uzun zamandan beri görmüyoruz. İyi yani şu an bereketlidir en azından. Güzel yağıyor. Sabahtan beri yağıyor. Mutluyuz, sevinçliyiz. Hem işimizi yapıyoruz hem kar yağıyor. Trakya'nın e, yüksek en yüksek kesimleri burası. İlk başta zaten her sene buradan başlıyor. E, sıkıntı olmuyor. Yani e, bazen çalışmamıza engel oluyor ama e, bazen taksiler falan, yüksek araçlar kalmıyor da ufak e, otomobiller falan kalıyor. Gündüz eksi üç, eksi dört falan buluyor. Gece bazen eksi sekiz, eksi dokuz, hatta eksi on, on bire kadar da çıkıyor yani. Bulgaristan hemen dibimizde. Zaten tel örgüler gözüküyor arka taraflarda.
Aşırı şekilde kar başlamıştır. Şu an soğuk var, kar var. Şu an yerimde duramıyorum. Aşırı derecede üşüyoruz. Soğuktur yani. Kış mevsimidir yani. Olacak şeydir yani. Şu an soğuk bile üşüyoruz. Baksana titreme başladı yani. Yerimizde duramıyoruz. Kar olmadan bizim çiftçiliğimiz olmaz. Bizim işimiz olmaz. Kar bizim tarlanın yorganıdır.
Covid on dokuz vaka sayısında birinci olan Çanakkale'de ekipler sahada çalışmaya devam ediyor. Risklerin arttığı bölgelere müdahale ettiklerini belirten İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Gökhan Baştürk, son dönemde vaka sayılarımız arttı. Bunu kış şartlarında daha fazla kapalı alanda kalınması ve okulların açılmasına bağlayabiliriz. Ama yine de önümüzde mücadele etmek için çok daha fazla yol var. Herkesi desteğe bekliyorum dedi. Çanakkale'de yirmi yedi Kasım üç Aralık arasında yüz bin kişi içinde bir haftalık toplam yeni Covid on dokuz vaka sayısı haftalık haritaya göre dört yüz yetmiş iki virgül elli üç olarak açıklandı. Bir önceki haftaya göre yüzde doksan iki virgül otuz ikilik bir artış gösteren Çanakkale, vaka sayısı en çok artan on ilin arasından birinci oldu.
Çanakkale halkını aşıya davet eden İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Gökhan Baştürk, bildiğiniz gibi yaklaşık iki yıldır Covid on dokuz pandemisiyle uğraşıyoruz. Tedavi ya da kurtulmanın tek yolu da bulaşmasını önlemek veya aşı olmak. Ben Çanakkale halkını tekrar aşı olmaya davet ediyorum dedi.
Bildiğiniz gibi yaklaşık iki yıldır Covid pandemisiyle uğraşıyoruz. Tüm sağlık çalışanları, tüm halkımız olarak herkesin sıkıldığını farkındayız. Ama bu dalgalanmayla süren ve önlemleri arttırırsak azalan bir hastalık. Ben Çanakkale halkından sosyal önlemlerin artmasını, mesafeye, maskeye dikkat edilmesini, temizlik önlemlerine daha fazla dikkat edilmesini ve aşıya yönelilmesini istiyorum. Hastalığın nasıl bulaşacağı belli. Tedavide de ya da kurtulmanın tek yolu da ya bulaşmasını önlemek, bulaşırsa da aşı. Ben Çanakkale halkını tekrar aşıya davet ediyorum. Son dönemde vaka sayılarımız arttı. Bu kapalı alanda daha fazla kalınması, kış şartları, okulun açılmasına bağlayabiliriz. Ama yine de mücadelede önümüzde çok daha yol var. Herkesi desteğe bekliyorum. Şu an öyle bir tedbir düşünmüyoruz. Riskin arttığı yerlere müdahale ediyoruz. Ekiplerimiz sahada. Tüm devlet kurumları, özel sektör işbirliği içerisindeyiz. Halkımızdan da destek bekliyoruz. Şu anda hastanelerimiz yeterli kapasitede, panik yapacak bir durum yok. Tekrar desteklerini talep ediyorum tüm halkımızın. Mücadele hep beraber yaparsak başarılı olacağız.